Hemen çekeyim de yetişecek.
Evet arkadaşlar. Bakın misler gibi yufkalarımız, bizim yufkanın yufkaları nasıl kızarıyor arkadaşlar. Bakın odun ateşinde yerli unla yapılmış yufkalarımız bakın nasıl kabarıyor. Hiç kenar yok arkadaşlar. İp ince yazılmış yufkalarımız. Bakın. Arkadaşlar Türkiye'nin her yerine sulanıp paket gönderili, gönderilebiliyor. Gördüğünüz gibi nar gibi kızarmış odun ateşinde yufkalarımız sizler için yapılıyor. Çivril ve etraf köylerdenseniz kuru şekilde götürmek isterseniz sofra beziniz. Bakın arkadaşlar, bakın nar gibi en uç kısımlarına kadar kızardı. Söylediğim gibi Çivril ve çevresindeyseniz zin ve sofra bezlerinizi getirebilirsiniz arkadaşlar. Bükme, katmer, bakın. Siparişlerinizi alıyoruz arkadaşlar. Bakın yufkalarımıza misler gibi oldu. Arkadaşlar Instagram sitemize de bakabilirsiniz. Yaptığımız ürünleri hep gösteriyoruz size. En doğalından ürünlerimiz sizin için yapılıyor arkadaşlar. Bakın nasıl kabarıyor. Arkadaşlar numaralarımız beş yüz kırk altı beş yüz seksen sekiz sıfır üç elli dört. Bizim yufkaya ulaşabilirsiniz.